Lamia, gir koluma. Dikkatli merdivenlerden.
Hadi kapatıyorum. Çok soğuk.
Tamam.
Gir gir.
Güle güle.
Güneşe rağmen gerçekten soğukmuş hava.
Hı hı.
Uzun uzun yürünecek gibi değil.
Zaten ben de seninle bir yerde oturup konuşmak istiyorum Lamia.
Ne konuda?
Makbule ile Cemil konusunda. Son günlerde içim pek rahat değil.
Anlıyorum.
Hadi sahildeki çay bahçesinde bir salep içelim.
Olur.
Efendim.
Ay uyuyor muydun yoksa?
Öğren artık Makbule. Ben geç yatar, geç kalkarım.
Pardon, kapatayım o zaman.
Uyandım artık, söyle.
Yok, öylesine aradım. Neyse kalkınca konuşuruz. Sen beni ararsın. Çok özür dilerim. Hadi uyu sen. Çok öptüm.
Cemil geldi konuştu. Arkadaşlık için izin istedi. Bu ne demektir? Ben kızınızla ciddiyim. Birbirimizi evlilik için tanıyalım demek değil midir? Bu niyetli olan bir adam bu konuyu babasıyla paylaşmaz mı? Ha?
Paylaşır herhalde.
Paylaşır tabii. Eğer ciddiyse, oyalamıyorsa kimseyi. Dün akşam Sayıp Bey'le biraz konuştuktan sonra anladım ki paşa bu evliliğe pek sıcak bakmıyor.
Öyle mi?
Öyle bence. Cemil de babasının sözünden çıkmaz. İpleri babasının elinde. Olan Makbule olacak. Bu kız kendini iyice kaptırdı. Canı daha çok yanacak diye korkuyorum.
Allah korusun.
Lamia, senden ricam Sayıp Bey'in bir ağzını yoklasan diyorum.
Ben mi? Ne diyeceğim?
Benim sorduğumu söyleme tabii de, konuştuğumuz gibi eğer bu iş olmayacaksa yol yakınken bilelim. İstenmeyen taraf biz olmayalım. Olur mu? Konuşur musun?
Peki.
Sağ ol.